Oyun kutusundan hepinize merhaba arkadaşlar.
Oyun kutusundan hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Evet, Minecraft. Bu bizim kocaman evimiz. Evet, hemen içeri girelim. Şu anda bu oda boş çünkü Eren, daha doğrusu kardeşim. Kanka yapma. İşte kankam daha önceden bu evde yaşıyordu. Onunla ayrıldık. Kendi evini yapmak istedi. Ama sonra geri geldi. Ve kendi odasını tekrardan oluşturuyor. Sen geç hadi odanı yap çabuk.
Kanka geçemeyeceğim buradan. <laughs> Hiç uğraşma. Tamam hadi geç.
Geçtim ki. Hadi sen odanı yap. Ben evi tanıtıyorum.
Buraya ne koyabilirim? Heh, şuraya bir tane televizyon yapayım.
Kendin sessiz bir şekilde. Evet, burada balıklarım var. Balıktan çok kutuya benziyorlar ama olsun. Ay. Bunları çıkartacağım.
Dur la, yanlış yeri kırdım.
Şöyle göstereyim. Burada tavuklar. Burada inekler.
Topla.
Bu inek buraya kaçmış. Kaçmadan önce düşünecekti. Tavukları. Evet. Burada tavşanlar var. Bu kadar.
Her şeyi aldığımda iki tane gel.
Burası normalde kankamındı. Hiçbir şeyini bozmadım. Sadece o odayı bozdum. Bir de bu odayı. Dışarıdaki hayvanları ellemedim. Ay çıkamadım. Hayır. Burası tuvalet banyonun olduğu yer. Buranın pek iyi olduğunu zannetmiyorum. Umarım sesim geliyordur. Bu tuvalet güya. Başka bir şey yoktu çünkü. Keşke şu koltuklara oturabilse. Buraya bilerek su koymadım, taşıyor. Çok saçma değil mi? Tuvaletin kapısı kapalı ama banyonun da açık. Evet, yukarı çıkıyoruz ve burası benim yemek odam. Buzdolabında yemek varsa hepsini üstüme çekeceğim kesin. Yokmuş, buzdolabı boş. Tezgahım, fırın. Hayır, reklam.
Ya tam blok koyuyordum.
Ya.
Arkadaşlar kusura bakmayın ama arada sırada reklamlar gelebiliyor yani.
Reklam.
Hiç kusura bakmayın ama gelebiliyor.
Burada oturma masamız var.
Ya
Zaten 2-3 saniyelik reklam, hemen geçtim.
hay böyle işe başlayayım.
Yukarı çıkayım. Burası benim odam. Evet. Evin en sevdiğim bölümü. Gerçek hayatta böyle bir odam olsa ne kadar sevinirdim.
Bir şey yok. Bunda var mı? Bunda bunlar var. Yukarıdan biraz sonra ne olduğunu göreceksiniz. Su damlıyor.
Bu arada akşam oldu.
Olmaz. Burada odamda ısınmak için suyum var. Koltuğum var. Ay. Odam var. Yatağım.
Bakıyorum.
Evet. Bilgisayar masam, bilgisayarım. Kitaplığım. Boyum yetmiyor ama olsun. Burada gene benim de hayvanlarım var. Benimki biraz daha geniş. Domuz. Bu inekleri çok sevdiğim için bir sürü koydum. İnek. Tavuk. Tavşan kardeş ne geziyorsun orada? Hayır. Tamam. Şuradan şunu öldüreceğiz. Bitecek iş. Ama bak bu kadar hareket edersen diğerlerini öldüreceğim. Tamam. Tavşanlarım var. Ay. Biraz sonra yukarıda ne olduğunu göreceksiniz. Hayır, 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 Allah kahretsin ya.
Ne oldu?
Heh. Ah gitti. Ana öyle çok güzel şelale yapılır yalnız. Şelale yapacağım. Tamam işte burası da böyle. Üst kat. En üst kat en sevdiğim bölümlerden biri daha. Bu kat bu şekilde suyla dolu. Burada normalde tekne var. Ama sağa sola gittiği için koymadım. Ve en üst kat. Hazır mısınız? Allah. Ok bölümü.
Ben ok bölümünü çok seviyorum arkadaşlar.
Normalde burada oklar vardı ama oyunu bir süre oynamayınca gitmiş. Kırmızı en kötü. Pardon. Kırmızı en iyi atış. Ah, burada seni görüyorum. Kahverengi. Hayır ya, reklam. Arkadaşlar özür dilerim.
Zırt pırt reklam. Ne? Reklam.
Tamam, hemen geçtim. Çok özür dilerim arkadaşlar. Burada kahverengi biraz daha iyi. Yeşil biraz daha kötü. Pardon, kahverengi biraz daha kötü kırmızıdan. Yeşil kahverenginden daha kötü, sarı en kötüsü. Ve en güzel yerlere geçiyoruz ama en güzel yerlere geçmek için öncelikle şuradan. Evet. Bu bir roller coaster'ım var. Yani umarım doğru söylemişim. Right diyorum. Tıklıyorum bir kere, sonra kendi gidiyor. Çok güzel değil mi?
Sonra geri dönüyoruz böyle. Burada takılıyorsunuz. Çünkü orası bağlantılı değil, bağladığın zaman gidiyor. Hayır, hayır. Hı. Şimdi öbürünü göstereceğim.
Bu arada arkadaşlar ben çok konuşmuyorum da benim olan bakacaksınız birazdan. Bayağı bir yaptım.
Öbürü de burada. Bu daha iyi. Aa, çok eğlenceli. Ben çok severim. Pof, geri çarpıyorsunuz ve bundan geri çıkabiliyorsunuz. Ama basarak çıkmanız gerekiyor çünkü geri çıkma sistemi yok. Süper. 5 saatte çıkıyorsunuz böyle. Ama ben bununla hiç uğraşmıyorum. Ne yapıyorum biliyor musunuz? Bunu kırıyorum. Hayır. Dur şundan alacağım. Kırılır mısınız artık? Ya kırılın. Sonra böyle.
Abla, kitaplık nerede biliyor musun?
Bilmiyorum. Evet, şuradan gidip bir Eroş'un odasına bakalım. Ne varmış kankamın odasında. Allah. Bu ne? Allah toz. Bu ne ya? Bu ne? Şu siyah şey ne? Hayır.
Playing PUBG always hyping.
Bence de dıt yani şu anda reklama. Bak, buradaki siyah şey ne?
Nerede?
Bak şu arkamdaki.
O televizyon.
Televizyon. Bu ne ya?
Yukarılara bak bir.
Ne var yukarıda? Abi bunlar ne?
Tablo.
Ana dönüyor ya bunlar.
Hı.
Cidden üstüne tıkladık da dönüyor.
Hı hı. <laughs> Neyse bozma.
<laughs>
Ya buna kitaplığı bulamadım.
Bak kitaplık nerede biliyor musun? Zaten kitaplığa tıklayınca. Orada zaten kitaplık var bak şurada. Bak yatağın yanında.
Anne. Ha.
Ben de moduma tablo koysam.
Şöyle şöyle. Şöyle. Kitap okumayı sevdiğim için buralara kitap koyuyorum. Ve ben size nasıl açacağım? Benim odam güzel olmuş mu arkadaşlar? Yorumlara yazın arkadaşlar. Benim odam güzel olmuş.
Ben şuraya bir şey yapacağım, böyle koruma gibi bir şey olacak. Gelenleri korkutacak.
Dıt zombi.
Zombi buraya çıkamaz biliyorsun değil mi? Oynama kapıyla. Oynama kapıyla küçük adam. Şimdi bakın.
Oynamıyorum bir de.
Buraya yapacağım şeyi şöyle. Hı. Şimdi nerede yeşil bloklar? Ya olmuyor. Tam neyse bu burada dursun. Bunu da buraya koyacağım. Çekil oradan.
Bunlar ne yapıyorsun? Şöyle şöyle. Ah. Bu ne lan? Adam mı bu?
Evet.
İki tarafa da mı yapacak?
Evet.
Ha.
Ya.
Canın lezzetli bir lahmacun mu çekti?
Bir yerinde ben yapayım mı?
O zaman yemek
Evet çok çekti şu an.
Bir yerinde ben yapayım mı? Allah bacağım kırıldı. Bir yerinde ben yapayım mı?
Şöyle bu boynu olacak. Bir de kafasını koymamız lazım. Şimdi nerede kafa? Kafa buradaydı herhalde. Bunu koyacağım. Boynu çok kısa mı? Pardon şey çok uzun oldu.
Şimdi yeşil blok.
Diğerinde mi yeşil blok yapayım? İstediğim renk mi yapayım yoksa?
Yeşil yap ya.
Orada biz yapmadan sabah. Aa, burası birazcık sıkıntı oluyor.
Ya.
O zaman ben biraz yapıyorum.
Neden sıkıntı oluyor ki?
Bak bro.
Ha, tamam, o tarafı yapma. Doğru diyor.
Allah Allah, şurada bir yer. Şimdi boşaltma zamanı. Ben de yardım edeyim mi buradan?
Yok, gerek yok, sen odanı hallet.
Ben hallettim.
Bu kadar mı yapacaksın?
Evet. Ben birazcık ok oynayacağım, ok. Oklar nerede?
Bilmem. En üst kat.
Neyse ben okuyorum.
Silahın olduğu yerde.
Ben yay.
Bir saç yapacağım şunu.
Ben kırmızıdan açacağım. Abla sen de gelsen arkadaşlar görsün.
Evet, kız oldu bu bildiğin.
Hı. Abla bir gelsene sen de arkadaşlar görsün.
Tamam, geleceğim, bekle. Hayır. Ya yeter artık.
Ya dünya reklam çıktı. Videom bu reklam mı? Allah Allah.
Ya şimdi reklamları keserdim de uğraşamam. Daha doğrusu kesemezdim de. Her reklam için durdurmam gerekiyordu da şimdi uğraşamayacağım. Özür dilerim arkadaşlar. Bir kolu böyle açık, bir kolu da aşağı doğru olacak.
Kanka abla hadi.
Evet, çok güzel oldu. Dur, düğmesini de yapayım.
Kanka hadi.
Burası yeşil kalsın.
Aa!
Çok güzel olmadı mı?
Kanka hadi gel.
Tamam ya. Çok iyi oldu.
Ne?
Adam. Hadi şurasında şunu yapacaktık. Doğru, onu unuttuk.
Ha.
Ya sen oyunu nasıl oynayacaksın? Sal beni.
Arkadaşlar da görsün bakalım nasıl 12'den vuracağım arkadaşlar.
Ya tamam, ne yapacaksan yap sen.
Ama arkadaşlarım da görmesini istiyorum.
Ya tamam, boş ver. Şimdi aldık. Geliyorum en üst kata, bekle.
Biraz daha yukarı.
Geldim.
Bak şimdi arkadaşlar iyi izleyin. Ben alıyorum. Bıraktım. Allah kötü bıraktım. Ya önümden çekil. Ya önümden çekil. Aha. Önümden çekil. Bakın arkadaşlar tam 12'den. Allah.
Gel çekilsene, seni vurdum.
<laughs> Öldüm.
Çekil. Çekil. Tam 12'den gördüğünüz üzere. Aldım okumu da. Abi yeter ama.
Reklam.
Hadi hadi. Arkadaşlar arada sırada böyle küçük reklamlar çıkabilir. Siz de reklam izleyin. Sonuçta bizim videolarımızda reklam yok.
Arkadaşlar tam 12'den.
Vallahi sen hep 12'den vuruyorsun zaten. 12'den vurmak kolay. Ya azıcık üstünden vuruyorsun, 12'den oluyor. Bir saniye, okun içinden atlayacağım.
Şu anda nasıl? Aa, okul değil. Hala okuldayım. Dur. Ben sana açacağım.
<laughs>
Kafama attım. <laughs> Geri geliyor bana. <laughs>
Bak. Lan çek.
Bırak geri at.
Lo. Boş yer kalmadı.
Ne? Çekil. <laughs> Yani tam kafandan vurdu.
İsteyen gitsin alsın oradan ya.
Hayda.
Yine ne kadar? Aa, burada ne var? Ha, arkadaşlar size söylemiştim doğru. Şurayı halledecektik bir saniye.
Kapıyı yok attım.
Buradaki balıkları ben bir nevi öldüreceğim. Çünkü çok zıplıyorlar. Bakın tavana kadar yaptım.
Hani?
Zıplıyor, gördünüz mü arkadaşlar? Bakın şu. Bakın gördünüz mü? Zıplıyor. Bakın burayı açacağım. Şu arka tarafı açayım. Buraya kadar gelecek. Öyle. O yüzden bu balıkları bitireceğim.
Ben de gördün mü?
Zaten bitiyorlar da.
Allah ne verdiyse dalıyorum işte okla.
Okla dalmıyor.
Gel lan. Ah be kaçamıyorum.
Hayır.
Canınız lezzetli bir lahmacun mu çekti?
Dalga mı geç?
O zaman Yemek Sepeti'ne gidin.
Evet çok.
En iyi lahmacuncularını tabii ki Yemek Sepeti bilir. Sepetiyle her gün 10 bin verdiği restoran puanlarını gör ve kolayca sipariş ver.
Ya. Çekil çocuk adam. Çekil oradan. Buraya koyacağım. Çekil.
Aldım. Hı.
E balıklar nasıl ölecek? Yok. O zaman
Öldü.
ya bunlar yuh nerede yaşıyor ya? Balık dediğin suda yaşar bunlar.
Hayır. Kaçma.
Gel buraya. Ben de başlarım.
Oh lan yeter.
Dal abla dal.
Hı. Lan bunlar ne ya?
Bizden mi korkacağız oğlum?
Vallahi gece üstümüzde gezecek bunlar ya.
Bunlardan mı korkacağız abla biz?
Gece kalkıp üstümüzde gezecekler. Ortalıkta gözükmüyorlar.
Aynen. Çekil oradan. Normal yer yok bende.
Benim de şuradan cam bulmam lazım. Cam nerede ya? Ah buldum.
Akşam oluyor. Allah.
Evet tamam. Bu odada boşaldığına göre ben burada ne yapacaktım?
Mutfak.
Mutfağımız var. Ah. Arkadaşlar yorumları yazın. Bu odayı ne yapalım?
Aynen ya.
Allah Allah. Neyse.
Hı. Bari başladığımız yerde de bitirelim.
Aklımda bir şey vardı da unuttum ya.
Bari başladığımız yerde de bitirelim abla.
Gel bakalım.
Bak. Benim o da arkadaşlar bu arada nasıl olmuş ya? Kanka abla kısaca bir göster bakalım nasıl olmuş.
Aa.
Canınız lezzetli bir lahmacun mu çekti? O zaman Yemek Sepeti'ne
Çekmedi tamam mı? Sevmiyorum. Çekmedi. İstemiyorum lahmacun.
Al. Kanka sen bitir, ben bitiremeyeceğim. Ya da kendin otomatik benim yanımda bitir.
Tamam. Evet arkadaşlar, zaten bugünkü videomuz bu kadardı. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımızı beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı ve videoyu paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.